Yağmur duası değil.
Şanlıurfa Suruç Aşağı Karıncalı köyünde köylüler yağmur yağmur duası değil elektrik duasına çıktılar.
30 mahallenin elektriği yok. İşimiz Allah'a kaldı.
İşimiz Allah'a kalmış.
Nereye başvuruyorsak
Gördüğünüz gibi sabah saat 4'ten akşam saat 7'ye kadar elektrikler her gün kesik.
uzakta eğitimi nasıl yapacağız? Çocukların eğitimi nasıl uzakta eğitim yapacaklar?
Hadi yorumlarınızı yapın.
12 Aralık'ta sabah saat 6'dan akşam 6'ya kadar elektriğimiz yoktu. Bugün 14 Aralık. Sabah saat 6 elektriğimiz yok. Akşam gelir mi gelmez mi Allah bilir. Uzakta eğitimi nasıl yapacağız? Çocuklar televizyon yok. Su kalmadı. Maske, mesafe, temizlik diyoruz. Su olmayınca temizlik olur mu? Nereye başvurursak ancak diyor Allah'ın gücü yeter. Amenna Allah'ın gücü her şeye yeter. Biz de Allah'a bize yalvarıyoruz. Allah'ım bize elektrik ver.
Amin.
Amin.
Amin amin.
Allah'ım bu zulme, zulme son ver.
Amin.
Köyleri, köyleri jandarmayla basıyorlar. Evlere geliyorlar. Az yaktın diye ceza yazıyorlar. Çok yaktın diye ceza yazıyorlar. 30 mahallenin elektriği bugün yok sonuçta. Kime gidiyorsak çiftçi olarak tarım sulamada binlerce, yüz binlerce borç bize çıkarıyorlar. Nereye gidiyorsak ziraat odasına gidiyoruz. Kimsenin Dicle elektrikle gücü yetmez diyor. Allah'a Allah'ın gücü ancak yeter. Aman Allah'ın gücü her şeye yeter. Biz de Allah'ımıza elektrik diyor istiyoruz. Elektriğimiz yok. Yok mu bir yetkili? Bu Dicle zulüm, Dicle elektrik zulmüne kimdir diyecek? Yeter artık. Köylü oğlu ne yapalım? Uzakta eğitim. Ya çocuklar nasıl televizyon olmayacak, nasıl çocuklarımız eğitim yapacaklar? Bak temizlik, maske, mesafe temizlik diyoruz. Bak binlerce kişi toplanırdı bugün buraya. Sadece mesafe, maske, Covid kurallar nedeniyle kimse gel, gelmesini istemedik. Ancak bu 15 kişiyle 20 kişiyle toplantımızı yaptık. Elektriğimiz yok. Biz elektrik istiyoruz. Su kalmadı. Temizlik nasıl temizliğimizi nasıl yapacağız? Yetkililere sesleniyoruz. Yetmedi mi artık?